Evet efendim, ilk seansta kaldığımız yerden devam ediyoruz ve Bitcoin bir kez daha 100 bin doların üzerinde dedik. Beste Naz Süllü ile birlikte şimdi gelişmeleri değerlendireceğiz. Beste merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba, hoş buldum Perihan, yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, şimdi bir kez daha 100 bin doların üzerindeyiz ve artık Trump'ın göreve gelmesini bekliyoruz.
Aynen öyle.
Ama bu haftada yurt dışı için önemli bir hafta. Çünkü ardı ardına veriler de gelecek.
Hı hı.
Sonuçta artık kripto paralarında bu verilere bağımlı olduğunu zaten aylardır konuşuyoruz.
Tabii. Çünkü para nereden geliyor? Para geleneksel finansın katılımcılarından geliyor. Yani hatta birazdan da bakacağız para giriş çıkışlarına senelik bazda. Yani hiç de göz ardı edilmemesi gereken bir para girmiş ve bu da geleneksel yatırımcı veyahut da eski tarz, yani gelenekçi kurumsal yapılardan gelen paralar. Ve dolayısıyla Bitcoin'in tekrardan bu Trump'ı beklemesi bir ayrı olay. Bir de Amerikan verilerine özellikle ETF'lerin açıklanmasından sonra çok daha fazla bağımlı hale geldi. O yüzden hani kriptolar hani merkeziyetsizdi, hani bağımsızdı terimi bunlar için geçerli değil. Kriptolar, daha doğrusu Bitcoin teknolojik olarak bağımsız, merkeziyetsiz bir yapıda. Ama Amerikan verilerine ve bu tarz işte Amerikan başkanlık seçimleri, tarım dışı istihdam, yarın açıklanacak olan FOMC tutanakları, bunlara verisel anlamda tabii ki de bağlı.
Yeni katalizör ne olacak? Trump'ın göreve gelmesi mi peki Beste sen?
Kesinlikle. Yani çünkü
Geliyor gelmekte olan diyoruz. <laughs>
yani şöyle, eğer Trump sözünü tutarsa, yani stratejik rezerv sözünü tutarsa zaten ben daha başka hiçbir şey istemem. Hani o saatten sonra kimin ETF'iymiş, kimin osuymuş, kimin busuymuş, tarım dışı istihdam 3000 düşmüş, vay efendim Amerikan enflasyonu 0.1 yükselmiş. Hiç alakalı olduğum durumlar olmaz.
Ama yani 100 bin doların üzerindeyiz. CoinShares raporuna baktığımızda bu mavi olanı bir haftalık asetlere bakalım istiyorum. Para çıkışı var. Zaten detaylarını da birazdan bakıyor olacağız. Peki bu para çıkışıyla 100 bin doların üzerinde olmamızı nasıl okuyorsun?
Şimdi şöyle, bu ben yansıtıyorlar diye bekliyorum.
Evet, ben de bekliyorum grafiği.
<laughs> Şimdi bir para çıkışı var ama bu senenin artık son 2 haftası. Yani bu dönem içerisinde Noel, işte yabancıların Noel tatili ve ardından yeni yılın gelmesiyle buraya gelen veriler, işte pardon tatiller bu tarz hareketleri yapar. Bunlar bizim her sene gördüğümüz volatilitesizlik, hareketsizlik, hani parasal anlamda transferlerin yavaşlaması, bu çok normal bir tablo. Ama asıl tabii bunun kırılımlarına bakmak lazım. Asıl şapkadan tavşanı oradan çıkaracağız.
Hı hı.
Peki bir tane şimdi listemiz var aslında, onu bir alırsak. Diyor ki 2024'ün sonucu küresel olarak 44.2 milyar giriş yapılmış. Milyar dolar.
Evet.
Yani bu 2021'de belirlenen önceki rekorun neredeyse 4 katı diyor Beste. Evet, o yazıyı bir alırsak detaylarına bakalım.
Evet. Şimdi burada tabii biz kripto parada bu herkesin tadı damağında kalan boğa serüveni, işte o altcoin'lerin çarpı 30'lar çarpı 40'lar yaptığı, ne alsan kazandığı, sokakta kimi çevirsen böyle cüzdanında en az 20 tane altcoin'li bir kripto para cüzdanının olduğu dönem 2021'de.
Evet.
Ve buna rağmen giren paranın sadece 2024'te 4 katı girdi. Yani bu da tamamen Bitcoin ETF'lerinin ne kadar kuvvetli bir katalizör olduğunu ve aynı zamanda dünyanın artan ilgisinin ve paranın yeni yatırımların yeni ekseninin de Bitcoin'e kaydığını net bir şekilde gösteriyor. Üstelik 2024'te Trump hikayesi de yoktu. Şimdi 3 Kasım 2024'te biz öğrendik Trump'ın başkan olduğunu. 11. aya kadar, 10. aya kadar, pardon 11. aya kadar biz hiç Trump'ı söylemiyorduk. O yüzden eğer Trump bu sene ki zannetmiyorum, yani onun stabil bir çizgi zannedeceğini hiç düşünmüyorum. İlla ki vay bu Trump da neymiş işte bekledik o kadar da diyeceğimiz dönemler kesinlikle olacaktır sene içerisinde. Ama 2025'te beklenti tabii Trump'la beraber daha da fazla paranın girmesi. O yüzden 2021'e nazaran 4 kat para girişi açıkçası bize şunu da gösteriyor. Yani Bitcoin'in fiyatı yükseldiği için millet buraya giriş yapmadı. Yatırımcılar buraya giriş yaptı ve bununla beraber, taleple beraber bir fiyat yükselişi gördük. Yoksa biliyorsunuz, aa şu yükseliyormuş ben bunu gireyim diye bir talep görmedik. Bu da bize şunu gösteriyor. Demek ki insanların aynı zamanda yatırım alışkanlıklarını değiştiğini gösteriyor. Bu da tam böyle tersi düşünecek olursak, ya Bitcoin'de neymiş, bunlar işte para tuzağı, bunlar sizin paranızı batıracaklar, işte şöyle yapacaklar diyenlerin sayısı da buna paralel azalmış olduğunu gösteriyor.
Azalmış oldu diyorsun. Peki şimdi alt kırılımlara bakalım. Hem Bitcoin'de hem Ethereum'da para çıkışı var çünkü. Dolayısıyla para nereye girmiş? Pozitif tarafta ayrışanlar var mı? Oraya bakacağız. Ama gerçi yani Bitcoin'e giren paraya baktığımızda çıkan parada çok anlamlı bir para çıkışı yok.
Tam olarak onu söylüyorum. Ben izninle şöyle yerime bir geçeyim.
Yerimde, sahnede yerimi alayım diyorsun. Hı hı.
Şimdi burada tekrar etmek gerekirse bir Noel tatili, iki yeni yıl tatili derken buradaki hacimler ciddi bir düşüş yaşadı. O yüzden Bitcoin'de 25 milyon dolar hiçbir şey değil. Yani Bitcoin şu 25 milyon dolarla şu B'nin şöyle alt çizgisini falan Hani satın alırsın yani. O yüzden bunlar çok önemli rakamlar değil. Para çıkışı olarak da ben bunları görmüyorum. Çünkü en önemli kırılım nerede geliyor? Short Bitcoin kontratlarında 6.6 milyon dolarlık çıkış var. Şimdi diyeceksin ki ya Besteciğim sen 25 milyona çok ufak diyorsun da 6.6 milyon doları bize söylüyorsun diye. Şimdi şöyle, short Bitcoin'ler Bitcoin ETF'leri gibi yaygın değil. Bunlar çok sınırlı sayıda ürünler. O yüzden buraya gelen yatırımcı genellikle spekülatif yatırımcı oluyor. Yani bu ne demek oluyor? Belirli bir hikayesi olan, yani piyasanın gidişatına yönelik beklentileriyle işlem açanlar. Yani kendisini hedgelemek için işlem yapan yatırımcılar değil. O yüzden short Bitcoin'lerin de azalması bize şunu gösteriyor. Demek ki piyasa bir düşüş beklemiyor. Sadece tatilden kaynaklı nakit ihtiyacı olabilir veyahut da o dönem farklı bir yatırım aracında değerlendirip işte Bitcoin'deki volatilitesizlikten dolayı çıkmış olabilir. Ama buradaki para çıkışı anlamlı değil. Bir para çıkışı olarak bakmamak lazım. Asıl kompozisyona baktığımızda biz Ethereum'un zayıf olduğunu görüyoruz halen daha ve bununla beraber Bitcoin'de de oluşan bu 25 milyon dolarlık çıkışın da çok anlamlı olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü satış düşünenlerin sayısı da azalıyor. Ve bir şey daha söyleyeceğim. Bu 2025'in son hafta, 2024'ün son haftasını kapsıyor. O yüzden şunu da söylemek lazım. 31 Aralık'a kadar Avrupa Birliği çerçevesinde MiCA biliyorsunuz düzenlemeleri var. Ve bu MiCA düzenlemesine Tether uyuşmadığı için Coinbase'de Tether kotasyonunu kaldırdı. Bu aslında bir FUD haber. Ve ona rağmen biz 25 milyon dolar çıkış görüyorsak demek ki bu MiCA ve Tether korkusu piyasaya o kadar yerleşmemiş. Şu anda piyasayı etkileyebilen bir FUD yok veyahut da oluşan FUD haberler, yani yatırımcıda korku, endişe ve kaygı yaratacak bu haberler demek ki biraz daha geride kalıyor. Çünkü piyasayı ivmelendiren pozitif haberler çok çok daha ağır basıyor.
Peki diğer taraftan 2025 yılı Bitcoin beklentileri, yani Bitcoin'deki hedef fiyat beklentilerine bakalım, kurumların beklentilerine. Tabii böyle inanılmaz anlamsız tahminler de var, yok değil. Daha makul tahminlere konuşacağız galiba.
Şimdi mesela sana göre hangisi anlamsız şimdi ben şimdi?
Bu değil ama 1 milyon dolar olacak diyen ne?
Ben de diyorum 200 bin doları burada nesi anlamsız?
Hayır, 1 milyon dolar olacak diyen de var ama biliyorsun yani.
Ha bir dakika şimdi, bir saniye.
Bir dakika olacak diyorsun.
<laughs> Bir dakika durun şimdi. Şimdi
Ama o 2025'in konusu mu?
tabii. Yani ben Bitcoin'de yaklaşık bir 6-7 yıllık bir dönemde falan hani ben Bitcoin'in milyon ulaşacağına ihtimal veriyorum.
Elinde bir Bitcoin bulunduran o zaman milyon dolarlık kişi olacak diyorsun.
Milyoner olur. Tabii o dönemde milyoner sayısı ve enflasyona bakmak lazım.
<laughs> Bağlı.
Hani şimdi şey gibi oldu, hani cebimde 100 lira para var yani bu 2 sene öncesinin 100 lirası değil yani. Şimdi dolayısıyla Bu anlamda kurumları şöyle bir dikkat çeken kurumları ben topladım. Hani kendi şeylerimle yaptım bunu. O yüzden ön plana çıkan kurumları aldım. Tabii birçok kurumum var ama işte CoinShares 80 bin ila 150 bin dolar arasında bekliyor. Matrixport direkt 160 bin, Galaxy Digital 185 bin dolar ki bunların da elinde ciddi bir Bitcoin varlığı var. Standard Chartered 200 bin ve Bernstein'de 200 bin bekliyor. Yani bunlar bence çok makul bu arada. Yani uçan kaçan beklentiler olmamış. Zaten benim şu anda Bitcoin'den beklentim ilk çeyrekteyiz. Mart ayının sonlarına doğru. Hani belki Nisan'a sarkar. Hani artık bir ayın da hesabını sormazlar herhalde benden. 120 ila 140 bin dolar zaten bekliyorum. Ha, ama bunun devamında yani hadi mesela diyelim 120 bin oldu. Aa, ben 160 bin olacak diye kendimi revize etmem. Çünkü zaten Trump'ın başa gelmesi, hani derler ya sarımsağı gelin etmişler 40 günde kokusu çıkmış diye. Zaten Trump 20 Ocak'ta bir başlasın, ne olacağı da az çok belli olacaktır. O yüzden 120 ila 140 bin benim yakın ve orta vade beklentimde buraya koyabilirim BNS diye.
BNS.
Ama dediğim gibi bu yıl Trump'ın etkilediği bu haber konu başlıkları ve önümüzdeki dönemde bakalım Bitcoin'i rezerv para birimi ilan edebilecek mi? Buna bakacağız. Ona göre yeniden bir revizyon yaparız. Çünkü bunlar çok büyük haberler.
Peki grafik bunu destekliyor mu? Tam bu hedef fiyatlarının üzerine gel istersen bir de Bitcoin'in grafiğine bakalım.
Hı hı.
Şimdi bir kez daha 100 bin doların üzerindeyiz. Yeni tarihi zirveye gidiyor diyebilir miyiz o zaman?
Yani tabii zaten zirvede 107 bin, 106.800, 107 binden geçiyor. Açıkçası şöyle söyleyeyim, Bitcoin'in bu tatil dönüşü çok atraktif oldu. Yani çok atak geldi ve baktığımız zaman şurada tek bir mumla kendisini 99-98 binlerden toplayıp 103 binlere değdirdi. Tek bir günde yaptı bunu. Bu da ne demek oluyor? Demek ki piyasa yavaş yavaş Trump'ın rallisine hazırlanmaya başlıyor. Bu arada şunu da söyleyeyim. Biz yine kötünün de iyisiyiz. Neden? Çünkü FED bir ayağımızı aslında topal bıraktı. Yani bu işin üç sac ayağı varsa bir tanesinin şu anda ayağı gevşedi. O ayakta Fed'in ayağı. Yani halen de Amerika'da 2 ve 10 yıllıklarda bir gevşeme yok. Fed 2025 yılında 3 faiz indirim yapacağım dedi ve piyasa bundan memnun olmadı haliyle. Ve buna rağmen yani Fed'in bu görüntüyü, makro görüntüyü engelleyip set çekmesine rağmen Bitcoin yine iyi performans gösteriyor. Bakınız altın ve gümüşe. Şu anda gümüş de çok iyi, bak hani aslında iyi dayandı ama altın düşüşe geçmeye başladı. Gümüş de bir şekilde onu takip edecek. Yani baktığımız zaman altın ve gümüşün haline Bitcoin yine çok çok iyi bir Yani seans sergiledi. Bakıyoruz S&P 6000 seviyesini geçti. Daha oturup oturmadığı belli değil ama bugün Amerikan vadeleri hafif ekside. Yani makro taraftan desteklenmememize rağmen biz aslında Bitcoin'de yine iyi yükselişler, iyi çıkışlar yaşamaya başladık. Bu da tamamen 20 Ocak'taki Trump rallisinden kaynaklanıyor diyebiliriz. Ve şu şekilde baktığımız zaman aslında Bitcoin'de burada teknikçiler bunu çok net daha görecektir 4 saatlik grafikte. Omuz baş omuz oluşmuştu. Fakat Bitcoin yine her zamankini yaptı. Buraya bir ayı tuzağı koydu. Yani düşüyormuş gibi yapıp bu boyun çizgisini kırmadan tekrardan yükselişe geçti. Bu da bize şunu gösteriyor. 101.800, 102.000 seviyelerinin üzerinde kapanış gerçekleştirmesi lazım. Şu anki durumda 102.000 kapanış yapacak bir seviye değil. Daha çok 100.600, 100.700. Zaten likidasyon haritası da bize buralara yığılmalar olduğunu gösteriyor. Ve şunu da söylemek istiyorum. Likidasyon haritasında alım ve satım kontratlarına bakarız. Yukarıda henüz daha Bitcoin'e şöyle çarpı 5, çarpı 10 kaldıraçla satış koyup buradan bir beklenti oluşturan daha öyle cesur baba yiğit çıkmamış.
Baba yiğit çıkmadı diyorsun.
Yani bu da şunu da gösteriyor. Demek ki Bitcoin'in yükselişi düne göre daha kolay. Bir önceki güne daha kolay. Çünkü burada kümelenen satış kontratları, satış emirleri ve yüklü kaldıraçlı pozisyonlar yok. Olan kaldıraçlar çarpı 25'ten başlıyor. Çarpı 25 kaldıraç da bir yön açmak için değil, olası bir tepkiye, hani anlık bir tepkiye işlem açar. O yüzden Bitcoin'in bu anlamda geri çekilmelerde yeniden yatırımcının alım ilgi odağı olabilir. Ben biraz geri çekilsin alayım diyenler yüksek ihtimalle kaçırabilir. Çünkü burada şu taktiğe dönmek lazım tekrardan. Örnek veriyorum, 100 dolar paranız var diyelim. Bunu 100 liraya da alabilirsiniz. Çünkü yatırımcılar hep soruyor. Ya benim 500 liram var, Bitcoin alabilir miyim diye soran da var. Evet, istediğiniz kadar alabilirsiniz. Örneğin 1000 TL'miz var diyelim. Ben burada şimdi tabii porsiyon porsiyon bölmeyeyim bir yandan daha <laughs> şimdi hani SPK'ya da burada takılmayayım da. Hani örnek veriyorum 30 lirasıyla, farazi konuşuyorum, 40 lirasıyla buralardan alım yapıp 70-60 lirayı ayırıp şuraya araya kademelerde girip maliyet yapmak lazım. Çünkü Bitcoin'i ben geri çekileyim de öyle alayım derseniz iki seçeneğiniz var. Ya gerçekten çok şanslısınızdır, Bitcoin geri çekilir. O zaman da korkmazsanız, aa düşüyor bu demezseniz alırsınız. Veyahut da geri çekilmesini beklerken piyasa hiç geri çekilme yapmadan yükselişe geçer. Siz de burada aynen arkasından bakarsınız.
Arkasından bakarsın.
Ben her iki riski dengelemek için dediğim gibi spot'tan, market fiyattan bir giriş yapıp buralara nakit ayırıp buralara kademeli Yani paçal yapmak, emir vermek daha mantıklı bir strateji olarak geliyor.
Peki Ethereum, yani hayaller 8.000 dolar, gerçekler 3.600 dolar gibi bir görüntü oldu burada da. Tam 4.000 doların üzerinde acaba mı diye sordu yatırımcı ama döndük dolaştık. Yani %40'lık getiri var bu arada. Fakat bana da şöyle bir durum yaşanıyor gibi geliyor. Her sabah geldiğinde dönüyorum dolaşıyorum bir şekilde kendisini 3600 dolarda bulan. Burada bir mıknatıs var Beste, bilmiyorum. Sürekli 3600 dolarda buluyorum kendimi.
Ya evet öyle. Çünkü kurucusu Vitalik bu ara işte biliyoruz ki bir ilişki yapmış, bir sevgili yapmış. Ayrıca biraz meme coinlerle.
Enstrümanın başında durmuyor diyorsun. <laughs> Sevgili yaptığı için.
Neyse şimdi sabah, <laughs> şimdi bu espri sabaha çok ağır gelir. O yüzden uyuttum ben bunu diyeceğimi. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Vitalik'in bu ara meme coinlerle biraz ilgilendiğini biliyoruz. O yüzden Ethereum aslında biraz şey kaldı, yalnız, sahipsiz biraz kaldı.
Sahipsiz mi?
Ama şunu da söylemek istiyorum. Bunların güncellemesiyle alakalı son dönemde bir piyasayı update etme konusunda da bazı sıkıntıları var. O yüzden Ethereum'un neden 3600'lerde olduğunu soracak olursanız işte tam olarak bu ilgisizlikten bence kaynaklandı. Herkesin beklediği Ethereum senin dediğin gibi 3600'lere buraya zamp gibi yapışmış durumda. Ne ileri ne geri. Geldiğimiz tek yeri 3200 oldu. O da aa düşüyor mu dedirttirdi. Hani bir günde sevindirttirmedi. Ya açıkçası şöyle söyleyeyim. Kriptolar yükseliyor da şu son dönemdeki yükselişler veyahut da son dönemdeki hareketler gerçekten hani hiç kimseyi memnun etmedi. Yani çünkü alan da bir şekilde zarara girdi. Al-sattan bekleyen de bir şekilde zarara girdi. Hiçbir şey yapamadı. O yüzden şu anda hiç kimsenin mutlu olduğunu düşünmüyorum. Ve dolayısıyla şimdi Ethereum'da da hani öyle 6.000 veyahut da 8.000 dolar beklentileri şimdilik biraz uzak kaçıyor. Çünkü neden diyeceksiniz? ETF'lerine de ilgi yok. Yani para girişleri ETF'lerinde henüz daha pekişmedi. Ancak bu Ethereum'un ucuzluğunu koruyor. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Mesela Ethereum'la birebir korelasyonlu iki tane coin var. Biri Lido, Lido Finance, diğeri de Etherfi. Bunlar bile Ethereum'un son bir aylık bazındaki performansına göre Ethereum'a göre pahalı kaldılar. Yani altcoin'lerin özellikle Ethereum ağındaki ve Ethereum'da korele altcoin'lerin ucuz kaldığı böyle zaman zaman dönemler olur. Ben artık bu dönemlere son dönemler diyorum. O yüzden Ethereum'un da bir an evvel 4000 dolara kırması bence daha da yakın bir gelecek haline geldi. Yoksa yani bu şekilde giderse altcoin'leri de aşağı çekmeye başlayacak. Hani Trump'ın geldiği bir senaryoda bana sanki Ethereum'un toplanmasının daha mantıklı geliyor altcoin'lerin çekilmesinden dolayı. Ama tekrar ediyorum, Trump bu. Biz bu filmi daha önce izledik. Yani her an her şey yapabilecek bir potansiyelde olduğu için bunu söylerken biraz çekimser davranıyorum. Ama yine de benim senaryom Trump'la beraber Ethereum'un 4000'i kırmasını daha ağır basıyor. Bu haftalık bir grafik.
Neden haftalık getiri diyeceksin? Çünkü bu 4100, 4080 bize Ethereum'un her bir döneminde bela olmuş. 2021'e baktığı zaman 2021'in başları, 2021 Temmuz. Daha sonrasında bir açtık, nasıl oldu biz de anlayamadık, orada bize bir favor yaptı.
Boğa tuzağı.
Yani evet, o da bir boğa tuzağı almış gerçekten. Sonra 2024'e geldiğimizde de 4050, 4100 seviyeleri yine kırılmaz yerler olmuş. Yani aslında Ethereum'un derdi bir türlü 4000 olamamak değil. Ethereum'un 4000 derdi yıllardır var. Son 3,5 senedir Ethereum'un zaten bir 4000-4100 aralığı korkusu ve çok ciddi bir patikası var. O yüzden buradaki hareket şöyle düşünün. Bitcoin'in 60 binden 100 bine toparlanmasıyla Ethereum'un 3600'den 4000'e gelmesi aslında görsel olarak değil ama maneviyat olarak aynı mesafe diyebilirim. O yüzden şu son dönemde tekrar ediyorum, Ethereum'un altcoin'lere göre ucuz kalması aslında bize buralardaki son çırpınışların da olduğu anlamına geliyor. O yüzden 20 Ocak'la beraber hem yatırımcı piyasaya dönecek hem iştah artacak ve bununla beraber de muhtemelen Ethereum'da 4000, Bitcoin'de de şu 106.000, 107.000 bölgesini yeni bir retest, yeni bir zirve testiyle tekrar görebiliriz gibi geliyor.
Beste, çok teşekkür ediyorum ben de. Ağzına sağlık verdiğin değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Beste Naz Süllü'yü ağırladık efendim. Haftaya görüşürüz o halde. Evet, şimdilik programımızı burada noktalıyoruz. Yarın sabah EkoTürk ekranlarında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.